Ünlü oyuncu Hande Erçel, sosyal medyada en çok takip edilen Türkler arasında 3. sırada yer alıyordu. Erçel, Instagram'da en çok takipçisi olan ikinci Türk unvanını kaptırdı. CZN Burak, Nusret'ten sonra en çok takipçisi olan ikinci Türk takipçili Instagram hesabı oldu. Türkiye'nin Instagram'da en çok takipçisi olan ünlülerinin kim olduğu belli oldu. Instagram'da en hızlı yükselişe sahip olan, hayran kitlesini adeta katlayarak artıran oyuncular arasında Hande Erçel geliyor. En çok takip edilenlere göre zirvede ünlü işletmeci Nusret yer alıyor. İkinci sırada yer alan güzel oyuncu Hande Erçel unvanını fenomen CZN Burak'a kaptırdı. Nusret'in takipçisi sayısı, 42,6 milyon takipçiye sahip. CZN Burak'ın takipçisi, 32 milyon takipçiye sahip. Hande Erçel'in takipçisi 26,9 milyon takipçiye sahip.